Arkadaşlar merhabalar. Davranış ve uyum bozuklukları ünitesi kapsamında dördüncü videomuz olan şizofrenik bozukluklarla beraber sizlere paylaşımda bulunacağız arkadaşlar. Evet, şizofrenik bozukluklar arkadaşlar kendi içinde beş farklı boyutta konuşacağız. Bunları sırayla paranoid şizofren, hebefrenik şizofren, katatonik şizofren, rezidüel ya da kalıntı şizofrenisi ve en son olarak da ayrışmamış şizofren diyerekten süreci sizlerle tamamlayacağız. Ancak şizofrenik bozuklukların türlerinden bahsetmeden önce bizlerin bilmesi gereken bazı kavramlar var. Kısaca onlar üzerinde durmak istiyorum. Öncelikle psikoz ve nevroz durumları, durumları ne ifade eder? Bunları konuşacağız sizlerle beraber. Arkadaşlar psikoz bireyin dış dünya ile olan gerçekliğini kaybetmesidir. İleri düzey problemlerin oluşmasına neden olan bir durumdur arkadaşlar. Şimdi psikozdan kasıt ne? Bir psikotik eğilim gösteren birey kendisinde var olan problem durumunu anlamaz, bilemez. Var olduğunu farkında değildir. Ancak yaptığı davranışsal özel durumlar, yaptığı hareketler dışarıdan bakıldığında kişinin farklı bir kişi olduğunu, farklı özellikler gösterdiğini ortaya koyar. Yani kişi kendi olan durumun farkında değildir. Ancak yaptığı hareketlerle beraber dış dünya tarafından kendisinde bir ruhsal bir problem olduğu anlaşılır arkadaşlar. Arkadaşlar nevroz ise bireyin dış dünya olan, dış dünya ile olan ilişkisini, gerçekliğini yitirmemesi durumudur. Bakın nevrotik eğilimler yani nevroz durumlar arkadaşlar hemen hemen her bireyde görülebilir. Ancak nevrozun psikotik eğilimlerden farkı şudur. Yani psikozlardan farkı şudur. Nevrotik, nevrotik eğilim gösteren bireyler arkadaşlar kendisinde var olan sorunu bilirler. Ancak dışarıdaki çevre bireyde bir nevrotik eğilim olduğunu fark edemeyebilir. Fark edebilir, fark edemeyebilir. Örneğin şimdi e, muhtemelen hepimiz bunu yaşamışızdır. Yolda gidiyorsunuz, yap, yol taşlarına giderken mesela daha çok çizgilere basmaya dikkat ederiz, gayret ederiz bazen. Yani böyle bir takıntı durumumuz olabilir, gayret ederiz. Bu durum belki bizim için rahatsızlık yaratabilir. Biz bunun farkındayızdır ama dışarıda bulunan herhangi bir bireyler için çok fazla önemli değildir. Nevrotiklerin böyle tip özelliği söz konusu arkadaşlar. Şimdi bir psikoz durumundan bahsedebilmemiz için iki durumun olması gerekir arkadaşlar. İlk olarak halüsinasyon dediğimiz varsanıların bireyde gözükmesi gerekir. Peki halüsinasyon nedir? Bunu konuşalım. Halüsinasyon bireyin gerçekte olmayan sesler duyması, görüntüler görmesi ve kendine dokunulduğunu hissetmesidir. Örneğin bir birey Dışarı çıktığında akşam vakti yürürken arkasından sürekli olarak onun birisini takip ettiğini düşünür ise ve birisini takip ettiğini algılıyor ise arkadaşlar bu bir nedir arkadaşlar? Halüsinasyon görmedir. Ya da gece birey uyuduğunda evin içinden garip garip seslerin geldiğini görüyor ise ya da olağanüstü yaratıkların ya da varlıkların kendisinden yönelik sesler atfettiğini anlıyor ise arkadaşlar, gördüğünü düşünüyor ise bunlar biz ne diyoruz? Halüsinasyon diyoruz. Yani tekrar ediyorum. Bireyin gerçekte olmayan bir sesler duyması ya da bireyin arkadaşlar görüntü görmesi olarak karşımıza çıkıyor halüsinasyonlar. Gelelim diğer kavram. Bu da hezeyan, yani sanrı olarak nitelendiriyoruz arkadaşlar. Peki nedir? Mantıksız ve esnek olmayan durumların birey düşünce yapısında olacağını hissetmesi ve kafası zihinsel sürecinde bunu nitelendirmesidir. Örneğin kişi gece miracı çıkarılacağını kendisini düşünebilir mi? Düşünebilir. İstilacılar tarafından elektrot kendisine verilerek zarar gösterileceğini görünebilir, düşünebilir mi kişi? Düşünebilir arkadaşlar. Hezeyanlar bu şekilde ifade ediyoruz. Şu ana kadar P D R alan sınavımızda arkadaşlar hezeyanlardan soru gelmemiş idi. Ancak iki bin on sekizde yapılan sınavda hezeyanlardan soru sordular. Peki hezeyan türleri nelerdir arkadaşlar? Daha doğrusu diğer adıyla sanrı türleri neler? Bunları konuşalım şimdi sizlerle beraber tek tek. Arkadaşlar sanrı türün hezeyanlardaki bireyler genel itibariyle toplumsal işlevlerini yerine getirmekte zorlanırlar ve içe kapanma yaşarlar. Öncelikle bilmemiz gereken birinci sanrı türü perseküsyon dediğimiz sanrı türüdür arkadaşlar. Kişi sürekli olarak başkalarından kötülük göreceğini ve başkalarından olumsuzluklarla karşılaşacağını düşünür. Hatırlıyor musunuz? Paranoid kişilik bozukluğundan bahsederken paranoid kişilik bozukluğu gösteren bireylerde de bu tip düşünceler vardı. Örneğin kişi başkalarının kendisini öldüreceğini, başkalarının kendisini ne yapacağını gizli, saklı bir yer, saklı bir yerde mezara gömeceğini düşünür arkadaşlar. Yani mantık şu: sürekli beni başka, sürekli başkaları bana kötülük yapacak ve başkaları bana zarar verecek mantığı söz konusudur. Diğer sanrı türü kıskançlıktır. Sadakatsizlik ile ilgili sanrılar bu tip bireylerde çok çok fazladır. Eş ve arkadaşlarına yönelik bu tarz durumları çok fazla hissederler.
Nereye gideceğiz? Paranoid kişilik bozukluğunda. Orada da bir kıskançlık durumu var mıydı kişide? Evet vardı. O zaman kıskançlık sanrıları daha çok sadakatsizlik dediğimiz durumlarla ilgilidir. Düşünebiliyor musunuz? Yani böyle bir insanla evli olduğunuzu hakikaten hayatı çıkılmaz hale getirebilir mi? Getirebilir. Evet, diğer bir sanrı türü ise arkadaşlar büyüklük sanrısı. Kişinin kendisini çok değerli, önemli ve çevresi tarafından ilgilenilmesi gereken, önemsenmesi gereken bir kişi olarak görmesidir. Tipik narsistik eğilim gösteren bireylerde ortaya çıkabilecek bir durumdur arkadaşlar. Ne yapar birey? Ben değerli bir insanım, ben önemli bir insanım ve dış çevre, dış dünya benim kendimi nasıl algılıyorsam onlar da beni öyle, öyle algılamaktadır. Beni önemli görmektedir ve beni değerli atfetmektedir. Gelelim diğer sanrı türüne. Erotomanik sangı, sanrı. Peki bu nedir arkadaşlar? Bunda şu vardır. Üst düzey bir kişinin kendisine aşık olduğunu düşünmedir. Yani ben öğrenciyim, ben üniversite okuyorum. Beni dünya güzeli bir kadının, dünyalıkta, dünyadaki güzellik kraliçesi bir kadının bana aşık olduğunu düşünmem. Gerçek dışı mıdır? Gerçek dışıdır. Gerçekliğini birey yitirmiş oluyor mu arkadaşlar? Evet, yitirmiş oluyor. Örneğin Adriana Lima bana aşık olacak gibi kişinin zihinsel süreçlerinde geçirdiği bu sanrı türüne biz ne diyoruz arkadaşlar? Erotomanik sanrı diyoruz. Gelelim diğer bir sanrı türü. Somatik sanrı. Vücudunda sürekli olarak bir şeylerin kötü olduğunu düşünmedir. Kişi aynaya baktığında sürekli olarak vücudunda şekil bozukluğu olduğunu düşünür. Örneğin nerede geçmişti bu kavram? Daha çok beden algısı bozukluğunda geçmişti. Beden disformik bozukluğu olan bireylerde biz bu tip sanrılar görme ihtimalimiz var mı arkadaşlar? Evet var. Genel itibariyle sanrıları bu şekilde ifade ettik. Şimdi arkadaşlar neyi konuşacağız sizlerle beraber? Şizofreni türlerini konuşacağız. Şizofreniyi biz kaça ayırmıştık arkadaşlar? beşe ayırmıştık. Tekrar söylüyorum. Bir bireyde şizofrenik yapıdan bahsedebilmemiz için mutlaka psikotik eğilimler, hezeyanlar ve sanrılar görmesi lazım. Dikkat! Şizofreninin nedeni konusu arkadaşlar henüz netlik kazanmamakla birlikte daha çok şizofreni kalıtsal faktörlerden dolayı insanda görülen bir ruhsal hastalık olarak nitelendirilir. Hatta şizofreninin genel itibariyle bakıldığında üçte iki oranında kalıtsal olduğunu söylemek mümkündür arkadaşlar. Evet, önce neyi konuşacağız? Paranoid şizofreni konuşacağız. Nedir arkadaşlar paranoid şizofren? Konuşma ve düşünme tarzları oldukça yoğundur. Sürekli konuşma, sürekli konuşma ve kişi zihinsel süreçlerinde sürekli olarak bir düşünme eğilimi görür. Bakın aynı anda birçok düşünme tarzına sahip olabilir. Örneğin ben buradan eve gideceğim. Evde gittikten sonra derse gideceğim. Dersten sonra ders çalışacağım. Tekrar eve geleceğim. Uyuyacağım. Bir hafta sonra burada olacağım. on beş gün sonra orada olacağım. Bir ay sonra şurada olacağım. Bakın birbiriyle silsile halinde olması bile, birbiriyle bağlantı halinde olması bile kişi sürekli olarak yoğun bir düşünme biçimindedir ve çok fazla konuşma hali görülür mü? Görülür. Yani sizler bu kişiyi kolay kolay susturamazsınız. Ha, aklımıza ne gelecek? Manik depresif bozukluk. Öyle bir özelliği var mıydı? Evet vardı. Kişi ne yapıyordu? Susma davranışı gösteremiyordu bir türlü. Aşırı bir enerji birikmesi vardı ve çok konuşuyordu arkadaşlar. Gelelim diğer türüne. Başkaları tarafından zulüm gördüklerine ve birileri tarafından tarafından cezalandırıldıklarını düşünürler. E psikozda da bunlardan bahsetmedik mi size zaten? Bahsettik arkadaşlar. Kişi ne yapıyor? Sürekli olarak birileri beni takip edecek ve birileri bana ceza verecek mantığı var. Hatta şunu düşünebilir. Acaba benim yediğim yemeğime zehir atıyorlar mı? Gibi kafasında kurguladığı, mantığa bir türlü oturtamadığı ancak böyle olduğunu düşündüğü durumlar söz konusudur. Başkaları bana zarar verecek, beni öldürecekler mantığı var mı? Var. Evde ne yaparlar bunlar? Ev hayatlarında perdelerini kapatırlar. Dışarıyla, dışarıyla pek fazla iletişim ve etkileşim haline geçmezler. Çünkü neden? Çok fazla kuşkuculukları vardır. Başkalarına güvenmezler. Yemek yerken bile zehirleneceğini düşünürler ve kendilerine kötülük yapmak isteyen güçlerin her zaman ve her daim yanında bulunduğunu düşünürler. Ha, aynı zamanda başkaları bana zulmedebilir mi? Evet arkadaşlar, başkaları bana zulüm de edebilir. Böyle bir mantıkları var mı? Var arkadaşlar. Evet, diğer bir şizofren türü ise arkadaşlar hebefrenik şizofrendir. Arkadaşlar hebefren kavramı Antik Yunan'da, daha sonra Yunanca'da geçen bir kavramdır. Gençlik demektir arkadaşlar. Hebefrenik şizofren arkadaşlar daha çok gençlik şizofrenisi olarak nitelendirdiğimiz bir durumdur. Yani bireylerin yüzeysel davranışlar yapmak durumunda olduğu bir şizofren türüdür.
Siz bu tip bireylerin konuşmalarını kolay kolay anlayamazsınız, algılayamazsınız. Yani anlamsız, bir şey ifade etmeyen konuşma stili, konuşma tarzı görülebilir mi? Görülebilir. Uygunsuz ve yüzeysel davranış gösterme halleri vardır. Yani şöyle söyleyeyim ben size. Mantığa sığmayan davranışlar. Atıyorum bir durakta bekliyorsunuz. Yanınızda böyle bir eğilim gösterme birey geldi. Hiç beklenmedik bir yerde arkadaşlar cinsel organı çıkartıp başka insana gösterebilir. Ya da ne yapabilir? İdrarını yapabilir arkadaşlar. G G Allin diye Amerika'da arkadaşlar bin dokuz yüz seksenli yıllarda bir e, efsane olan bir tane rock şarkıcısı vardı. Rockçı vardı. Mesela G G Allin'da hebefrenik şizofren vardı arkadaşlar. Bu adam mesela bir e, konserine şunu yapmıştır. Konserin verme esnasındayken bir anda üstündekileri çıkartıp dışkısını yapıp dışkısını daha sonra konserini seyretmeye gelen insanlara atmıştır. Yani bakın burada olabildiği kadar mantık dışı, yüzeysel ve uygunsuz davranış var mı? Evet var. Duş almak ve yemek yeme gibi basit davranışları bozan davranışları vardır. Çok basit bir davranış yemek yemek ama bir anda araya giriyor, bozucu bir etki yapıyor. Bir anda kişi yemek yerken ne yapabilir? Tıngır tıngır ezgi tutturmaya çalışabilir. Ya da duş alırken ne yapabilir arkadaşlar? Enteresan hareketler yapabilir. Evet, daha çok ergenlerde görülen bir durumdur. Neden? Çünkü ergenlerde yüzeysel davranış yapma ihtimali fazla mıdır? Evet, fazladır. Gelelim üçüncü tipe, katatonik şizofren. Aslında kendini dış dünyadan en fazla belli eden şizofren türüdür. Peki nedir katatonik şizofren arkadaşlar? Şunu ifade eder. Çevreye yönelik, etrafında bulunduğu insanlara yönelik tepki verme davranışları çok ama çok sınırlıdır. Hareketsiz kalmayı yeğlerler. Hareketsiz kalmak bunlar için oldukça önemlidir. Ve basit düzeyde sadece tepkisel olarak basit düzeyde baş sallama davranışı kısmen de tekrara dayalı karşıdaki kişinin ifade ettiği sözcükleri tekrar etme davranışı görülür. Fiziksel belirtilerinde yaygınlık var olup, yani bir fiziksel bir problem durumu sezinleyebilirsiniz. Aynı zamanda kendini yaralama ve kendine zarar verme riski diğerlerine göre oldukça fazladır. Tekrar söylüyorum. Katatonik şizofren diğer şizofren türleri arasında belki de en tehlikeli olan ve dışarı tarafından en kolay fark edilen şizofrendir. Nedir özelliği? Özelliği neydi arkadaşlar?
Kişi kolay kolay tepki vermez. Bir tip robotik, robotik bir duruşu vardır. Kısmi oranda basitçe baş sallama davranışı ya da karşıdaki insanın yapmış olduğu ifadeleri ne yapıyordu arkadaşlar? Kısmen tekrar ediyordu. Ve neydi özelliği? Fiziksel belirti noktasında kendine zarar verme davranışları oldukça fazlaydı. Gelelim dördüncü şizofren türü. Kalıntı yani rezidüel şizofren. Peki bu nedir arkadaşlar? Bireyin önceki halinde var olan şizofrenlik yapısının belli bir psikoterapi yönelimleri kullanılarak ya da ilaçlı tedavi kullanarak en aza indirgemesinden sonra kalmış olan ya da kısmi oranda kendini gösteren, iyileşme sonunda kısmi oranda kendini gösteren şizofren yapısıdır. Şiddeti eskisi gibi değildir. Süreç tedaviye olumlu yanıt vermiştir. Yani şöyle düşünün. Bende bir katatonik şizofren yapısı olabilir. Bende bir hebefrenik şizofren yapısı olabilir. Bende bir paranoid şizofren yapısı olabilir. Ben belli başlı ruhsal tedavi gördüm. İlaç kullandım. Yani farmakolojik tedavi gördüm. Aynı zamanda belli başlı psikoterapi yönelimleriyle tedaviye olumlu yanıt aldım. Ancak tam olarak ben de şizofreni durum geçmedi ama kısmi oranda normalleştim. İşte kısmi oranda normalleşmemin, normalleştiğim süre zarfında görülen basit düzeydeki şizofreni yapısı arkadaşlar kalıntı ya da rezidüel şizofren diye geçer. Ve son olarak ayrışmamış şizofren diyeceğiz. Nedir arkadaşlar bu? Kişide paranoid eğilimler olabilir. Hebefrenik bir şizofren olabilir. Ya da katatonik şizofreni türlerinden herhangi birine tanımlanmayan ya da uymayan bir durum ortaya çıktığında psikiyatrın ya da ruh sağlığı profesyonelinin sivri bir ayrım yapılmadığı durumunda koyduğu bir tanıdır. Yani bireyde bir şizofren yapısı var ama ne tür şizofren yapısı olduğu tam olarak ayrımlaştırılmamıştır, netleşmemiştir, kestirilememektedir. Ama şizofren yapısı ruh sağlığı profesyoneli tarafından ortaya konduğu için, anlaşıldığı için ve algılandığı için tanı koymak durumundadır. O zaman ne diyecektir ruh sağlığı profesyoneli buna? Ayrışmamış şizofren diyecektir. Evet arkadaşlar, genellikle şizofrenik bozukluğa biz ne yapıyoruz? Bu şekilde ifade ediyoruz. Unutmuyorsunuz arkadaşlar, beş tip şizofrenik bozukluk var. Hebefrenik şizofren, paranoid şizofren, kalıntı yani rezidüel şizofren, katatonik şizofren ve ayrışmamış şizofren olmak üzere. Bir bireyde şizofrenik yapıdan bahsedebilmemiz için mutlaka arkadaşlar ne olması lazım? Psikotik eğilimler yani psikozlar göstermesi lazım. Psikozlar da kendi içinde ikiye ayrılmıştı.
Halüsinasyon ve hezeyan olmak üzere. Halüsinasyonun adı neydi arkadaşlar? Diğer adı varsanıydı ve varsanıdaki problem neydi? Kişi garipten aslında gerçekte bağlantısı olmayan arkadaşlar sesler duyardı ve görüntüler görüyordu. Sanrıda ise arkadaşlar daha çok düşünme yapısındaki gerçekliğin yitirilmesi durumudur. Ve sanrı türlerinden bahsettik size arkadaşlar. Ne demiştik? Kıskançlık sanrısı, büyüklük sanrısı, erotomanik sanrı, somatik sanrı ve personifikasyon sargısı, sanrısı olarak ifade etmiştik arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.